Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hava çok güzel, bulutlu, serin. Tam izolasyon için uygun. Yukarıdan geçen birkaç damla damlatmıştı yağmurlarda. Gerçi biz oraya diyobinder sürdük ama kapanmış olabilir bir ihtimal. Fakat gene de riske atmamak için kış gelmeden Kalekim'in İzolatex diye bir şeyini, izolasyon malzemesini aldık. Bu da sıvısı. Bunları karıştırıp şimdi yukarıya. Bu odada herhangi bir sıkıntı yok. 4 yıldır, 3 yıldır burayı kullanıyoruz. Öbür tarafta yukarıya banyo yapacağımız yerlere bıraktığımız boruların kenarlarını betonladık, doldurduk. Büyük ihtimal oralarda eski betonla yeni beton arasında bir çatlaklık, şeylik var. Oradan kaçırıyor tahminim. Ama biz her yerine süreceğiz yine de. Öncelikle o tarafa, ondan sonra da diğer bütün yüzeyine odanı süreceğiz. Hadi başlayalım. Bismillah.
Bu kovaları da getireyim mi?
Getir, su da alacağız daha yukarıya. Kovayla su getirem oraya da. Elle çekmek zor olur. Böyle kolay olur.
Banyo ve tuvaletin havalandırmasını yükseltmek için duvarını yükselteceğiz. Şimdi elimizdeki tuğlalardan yukarı çekiyoruz, hazırlıyoruz. Daha sonra da onu yapacağım inşallah. Şimdi malzemesini çekelim, hazırlayalım. Yukarıda betonu süpüreceğiz. Toz toprak kaçmasın salçaya diye naylonla örtüyorum.
Gel bakalım al şunu.
Bu deliktir bunun altı belki. Bunu öyle dökeriz ya. Güzel.
Yo, delik yok bunun.
Yok mu? Şey? Delik ısıtacağız ya öyle.
Nereye? Yerler.
Evet, işte orada.
Evet, çünkü çok toz var. Bir evvela dibisini süpüren.
Altın aşağı gelmiyor. Öyle.
Gerçi ıslamadım mı hemen şeyi çekiverir değil mi? Süzer getirelim keşke. Kafayı. Kafası güzel olmaz.
Yetmese güzel. Zaten ötekine çok su olmaz. Suyu var ya.
Bu toz olan ne?
İşte bundan karışacak o harç gibi olacak. Boya gibi kalıyor. Tamam.
Tamam.
Ha bunda. Yiyeceğiz zaten onu ya. Bir süpür bitir de. Bazı tozlar da o biyobinlerden yapışmış.
Hı hı.
Burada tozları süpürüyoruz. Burada uygulama yapacağımız yerlere nemlendiriyoruz. Biraz sulandırdık. Fazla su duran yerleri süpürüp nemli hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, zemini süpürdük, tozdan arındırdık. 3-5 kova su döktük, 4 kova su döktüm. Onlarla da güzelce yüzeyi ısladım. Rahat düzgün yapışması için. Şimdi harca geçeceğiz. Eğer bunu yapmazsak tozun toprağın üstünde ayrı bir katman olur. Zemine iyi yapışmaz. Şimdi malzemeyi sulandırıp hazırlayıp sürmeye başlayacağız.
Su gibi değil mi?
5 litre işte.
O ona yetecek mi ki?
İkisi bir satıldığına göre demek ki onu azıcık su koyalım. Bir daha. Bembeyaz akıyor değil mi?
Hı hı.
Demek ki
Dibine mi çöktü, ne yaptı?
bunu da çiçek ekersin. Şimdi
Ben de merak ettim şimdi ondan o nasıl olacak?
toz ya. Çimento gibi. Bana da izolasyon yapacak.
Burada katılıyor mu buna? Bu yetiyor mu buna? Oy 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 fazla gelecek.
Onun çubukluğu nasıl olacak kardeşim? Çubuk mu olacak, katı mı olacak? Ona göre
Şeyle çırpayım mı? Matkap gibi şey mi?
bunun için bak çıkardığını bilgi.
Hı hı.
Şuradan başlayalım.
Bizim pencereler yele karşıdır, muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var, gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var, gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Sabahın seheri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri.
Başka ne var öyle? Ya huzurlu yıkayanın sıra.
Güzel oldu hadi.
He?
Güzel oldu bir şeyleri de.
Evet, Kamile Hanım kışlık fasulyeleri suluyor. Karpuzları kopardık kopardık, tekrar dökmeye başladı. Tekrar karpuz yapmaya başladı. Bir de böyle çeşit çeşit susak kabakları var komşunun.
Şöyle var. Bir tanesini şunu göstereyim size. Bakın. Böyle bir tane şöyle var. Güzel bir tipi hoşuma gitti bunun. Şunlar o kadar hoşuma gitmiyor da şu güzel. Ondan sonra bir de şöyle var. Bundan güzel lamba avize olur. Bakalım. Evet, ayvamızda bir tane ayva var bunda. Diğerinde 4 tane var. Ama çiçekler bir harika. Şöyle. Bakar mısınız arkadaşlar? Evimizin yolu şöyle. Kabaklarımız da sarardı. Yeşil olan da var daha. Bunlar da kışlık fasulyeler. Görüyorsunuz çiçekte ve taneye de düştü. Tane de olmaya başladı. Öyle. Cevizlerimiz henüz olmadı. İki tane cevizimiz var. Bir tane. Üzümlerimizden yedik. Üzüm kalmadı. Zaten hepsinde olmadı. Bazılarında oldu. Bu da Ali Dayı'nın incirinden. Duvar dibindeydi. Onu söktük. Bu tarafa getirdik. Aşağı diktik. Ek odamızın duvarında çok yakındı. Onu söktük. Buraya aldık. Bu da harika bir incir. Suladıkça görüyorsunuz tanecikler. Her yaprağın arasından bir tane yemiş vermeye başladı ama bakalım olacak mı? Ayaz düşesiye kadar olgunlaşırsa yeriz. Bu da bu sene aldığım kayısı ağacımız. Bu da güzel neşesi maşallah. Bayağı büyüdü, benim boyumu geçti. Neşesi güzel, inşallah seneye olur. Bu sene zaten kayısıları her şeyi ayaz vurduğu için sıkıntı oldu. Narımızda da narlar var ama bunlar dökülür büyük ihtimal. Kış erken gelirse yetişmez bunlar, olmaz. Şimdi büyük olması lazım ayva gibi. Sade olgunlaşması gerekiyordu. Bunlar, bu saatten sonra bunlar olmaz.
Kasım patları da tomurcuk yaptı. Bunlar eski. Eskilerde bir şey yok. Tomurcuk falan yok daha. Bunlar geç açacak herhalde. Ama bunları yeni diktik. Renkli renkli farklı renkler var bunda. Bakalım nasıl olacak ilk sene. Hırkız hünnapları çalmış. Suçüstü yakalandı.
Sana da getirdim bak.
Suç ortağı mı yapacağım beni? <laughs> Şımaranlara terbiye veriyor galiba. Gel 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 gel. Gel badem. Gel. Gel kızım gel. Minnoşlar ne yapıyorsunuz? Gel. Ah. Fıstıklar. Gelin bakalım yiyin annenizle beraber. Bak en çekingen bu, en uyanık bu ha. Bak gel. Gel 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 gel. <laughs> Lan sevdiriyordunuz şimdi kamera var diye kaçıyorsunuz ha. Anne yiyor. Gel gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel sen de ye. Gel. Gel. Alaca sen de gel. <laughs> Burada burada mama orada değil. Gel.
Hadi afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün de akşam yaptık. Hava kararmak üzere. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Güzel yorumlarınıza teşekkür ediyorum. Yeni yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.